Son Dakika Ajansı kanalına hoş geldiniz. Azerbaycan tarafından üst üste yenilgi gören Ermenistan'dan, ardı ardına zayiat haberleri geliyor. Ermenistan'ın içinde bulunduğu duruma ilişkin, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Vagif Dargahli'den, Ermeni ordusundaki kayıplara ilişkin yeni bir açıklama geldi. Vagif Dargahli, Ermenistan Askeri Komutanlığı, cepheden kaçan askerlerine karşı silah kullanma emri verdi, dedi. Azerbaycanlı komutan, Dargahli, Azerbaycan medyasına yaptığı açıklamada, alınan istihbarat bilgilerine göre, Ermenistan'ın askeri komutanlarının işgal edilen topraklar ile Ermenistan arasındaki yollarda komuta mevkileri kurduğunu söyledi. Komutan Dargahli, kurulan mevzilerin amacının, kaçan Ermeni askerlerini önlemek olduğunu belirtti. Diğer yandan kurulan merkezlerde, ölüm ve yaralama olaylarının gerçekleştiği kaydedildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne ait, silahlı insansız hava araçlarının aktif görev aldığı harekatta, hava unsurlarının yanı sıra roket, füze ve topçu silahlarıyla yapılan atışlar sonucunda, dört yüzden fazla hedef ateş altına alındı. İlk olarak Nüzgar, Büyük Mercanlı, Kend Horadiz, Yukarı Seyit Ahmetli, Yukarı Abdurrahmanlı, Karahanbeyli ve Garvent köylerini işgalden kurtaran Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, ardından Tekekaya ile Ağdağ bölgelerini de kontrol altına aldı. Murov Dağı'nın önce batısı sonra da doğusunu kontrol altına alan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri unsurları, Dağlık Karabağ bölgesinde Ermenistan ordusuna ait, ondan fazla hava savunma sistemini, aralarında tankların da bulunduğu yirmiye yakın zırhlı aracı imha etti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorum yapmayı unutmayınız.